Hukuk sisteminin vazifesi suçluyla suçsuzu mutlaka ayırmaktır.
Evet.
Çünkü suçta ve cezada kanunu, ceza kanunun birinci maddesi.
Tabii ki.
Devletin vazifesi bunları ayırmak. Şimdi ben diyorum ki devletin vazifesi bunları ayırmaksa ayırsın bir kere arkadaş. Ve benim işimi bana iade etsin, versin hakkımı, hukukumu. Ama bütün KHK'ları iptal edip Adil Öksüz'ü de getirip vazifesinin başına koymasın.
Anladım demek istediğinizi.
Eğer bu yanlışsa nasıl anlatacaksam Türkçe anlatayım, Almanca anlatayım, İngilizce anlatayım, Kürtçe anlatayım.
Yani mesela ben şimdi 7,5 yıl ceza aldım.
Evet.
Eğer ben bir kamu çalışanı olsaydım %99,9 ihraç edilmiş olacaktım.
Evet, evet.
Peki ben dönmeli miyim? Ne yapmalıyım ben?
Cezanı bozdurup dönmelisin.
Cezam devam ederken niye dönemeyeceğim kesinleşmediyse eğer?
Ama ortada bir karar var.
Ama kesinleşmiş bir mahkeme kararı değil.
Tamam, kesinleşmemişse o zaman kesinleşinceye kadar hakların verilmeli en azından.